Herkese yeniden merhaba. Sıfırdan matematik video serisiyle birlikteyiz. Nerede kalmıştık? Ebob, Ekok'ta kalmıştık ya da OBEB, OKEK. Şimdi nedir? Ebob nedir? Hepsi sıfır olmayan iki ya da daha çok tam sayıyı aynı anda bölen en büyük pozitif tam sayı bu sayıların en büyük ortak böleni denir. Bunu hızlı okumak marifet değil, bunu anlamak marifet. Ne demek istiyor? Tanıma dikkatle bakalım. Şimdi şuraya doğru alıyorum. İlk söylediği şey hepsi sıfır olmayacak. Yani sıfır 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 bunların OBEB'ini almayacağım. Diyor ki sıfır olabilir, işte on sekiz olabilir, on ne olsun on iki olabilir vesaire. İki ya da daha çok tam sayıyı aynı anda bölen, dikkat edin tam sayı diyor. Pozitif tam sayı demiyor. Yani bunların içinde negatif sayı da olabilir. Hepsi negatif de olabilir. Fakat OBEB'im benim aynı anda bölen en büyük pozitif tam sayıya OBEB diyeceğim. Yani OBEB'im pozitif olacak. Şimdi birazcık örnek verelim. Nasıl buluruz genelde? Ee, bir de ne anlama gelir? Hadi bakalım on sekiz ile on ikinin OBEB'ini inceleyelim. on iki ve on sekizin birazcık aşağı yazacağım. Bu ne anlama gelir? Şöyle düşünebilirim önce. on ikiyi bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı, on iki. on sekizi bölen sayılar kimler? bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Ne diyor tanımda bana? Aynı anda bölen en büyük pozitif tam sayıyı inceleyeceğim. bir aynı anda bölüyor, iki aynı anda bölüyor, üç aynı anda bölüyor, altı aynı anda bölüyor ve başka da yok. Bunların içinden en büyük olan altıdır. OBEB on iki ve on sekiz altıya eşitmiş. Yani on iki ve on sekizin OBEB'i. Ne demek OBEB'i? Ortak bölen... Ha, orada EBOB yazdım. Burada EBOB, OBEB. Değişen bir şey yok. Şunu eğer kafanız karışırsa düzeltelim. En büyük ortak bölen on iki ve on sekize aynı anda bölen en büyük pozitif tam sayı altıymış. Tabi bunu bulmanın daha kolay bir yolu var. on iki ile on sekizi sırayla başlıyorum. iki ile en küçük asal sayıdan başlayarak bölüyorum her ikisini. iki, ikiye böldüm altı, dokuz. ikiye böldüm üç, dokuz. Artık ikiye bölemiyorum. üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Şimdi kimler aynı anda böldü? Bu iki aynı anda böldü. Bu bölmedi. Bu üç aynı anda böldü. Bu ikisini aynı anda bölmedi. Demek ki kimler varmış? iki çarpı üç. Yani altıdır benim OBEB'im.
OBEB dedim yine. Neyse siz anladınız. OBEB bulma konusunda örneklere devam edeceğim. Fakat özellikleri neler? Şimdi on iki ve on sekizin OBEB'i altı ise on ikiyi de on sekizi de altı çarpı bir sayı, altı çarpı bir sayı. Tabii bu ilk özelliğim aslında. Ne demiş burada? OBEB A B eşit D ise A eşittir P çarpı D ve B eşit Q çarpı D. P ve Q aralarında asal olacak. Ne demek aralarında asal? OBEB'leri bir. Aslında burada bir özellikten daha bahsettik. İki sayının OBEB'i bir ise bu iki sayı aralarında asal demektir. Aralarında asal. Aralarında asal ne demek? Birden başka ortak bölenleri olmayacak. Birden başka ortak pozitif bölenleri, pozitif tam bölenleri olmayacak. Şimdi P ve Q aralarında asal olacak şekilde A'yı P çarpı D, B'yi Q çarpı D şeklinde yazabilirim. Ne demek oluyor bu? on iki eşittir altı çarpı iki, on sekiz eşittir altı çarpı üç. iki ve üç aralarında asaldır. Daha sonra OBEB C çarpı A eşit C çarpı, pardon, OBEB C çarpı A ile C çarpı B'nin mutlak değer içinde C çarpı OBEB A B'ye eşit olduğunu söylüyor. Bu ne demektir? Bunu şöyle söyleyebiliriz. Mesela on iki ve on sekizden devam edelim. on iki değil de iki çarpı altı ve iki çarpı dokuz şeklinde yazsam, bu ifade iki çarpı altı ile dokuzun OBEB'ine eşittir. OBEB altı ve dokuz. Görelim. altı ve dokuzun OBEB'i üç olduğunu hemen görebilirsiniz. üç. Şimdi az önce bulmuştuk zaten. on iki ve on sekizin OBEB'leri altı idi. Yani iki çarpı üç. Bu ne işime yarıyor benim? Şu ve şu. Aslında biraz daha karmaşık e, ifadelerle karşımıza çıkan sorularda işimize yarıyor. Burada da aslında bu teoremin tam tersini vermiş. OBEB A bölü C ve B bölü C bire eşitse, yani A bölü C ile B bölü C aralarında asal ise A ve B'nin OBEB'i C olur. Buna bir örnek verebiliriz. Hemen e, ne yapalım isterseniz? OBEB on iki bölü altı, OBEB on sekiz bölü altı eşittir bir. Bu ikisinin OBEB'inin altı olduğunu biliyorum zaten. Fakat bu örnekler için verilmedi bu özellik. Bu daha çok kesirli ifadelerin OBEB'ini bulurken işime yarayacak. Orada da bununla ilgili bir örnek soru, bir ya da iki tane örnek soru var. Soru çözüm videosunda da daha ayrıntılı şekilde vereceğim. Şimdi tanımları hızlı geçeceğim. Örnekler üzerinde anlatmak istiyorum. Hemen ekok tanımına bakalım.
OKEK, ekok. En küçük ortak kat ya da ortak katların en küçüğü. Buradaki tanımda ne var? A, B, C gibi hepsi sıfırdan farklı. Dikkat edin, O B E P'te hepsi sıfır olmayan, yani içinde sıfır olabilir diyordu. Ekok'ta ise hepsi sıfırdan farklı. İki ya da daha çok tam sayının pozitif en küçük ortak katına bu sayıların OKEK'i denir. Şimdi bunu nasıl buluruz? Hadi yine on iki on sekizden devam edelim. on iki ve on sekizin katlarını yazıyorum. Kendisi var. yirmi dört, otuz altı devam et. on sekizin nedir? on sekiz, otuz altı. Evet, ilk karşılaştığım ortak katları otuz altıdır. Tabii ki böyle bulmaya ihtiyacım yok. Daha kolay bir yöntemim var. Bu sefer ne olacak? on iki ve on sekizi yine aynı şekilde asal çarpanlara böleceğim. Asal sayılara böleceğim. ikiden başlıyorum. altı, dokuz, ikiye devam ediyorum. üç, dokuz, üçe böl bu sefer artık ikiye bölemiyorum. Burada bir kaldı, burada üç kaldı. Şimdi üçe böl. OKEK'i bulurken ise bu bütün bölenleri alıyorum. Bütün kullandığım asal çarpanları alıyorum. Neden bunu böyle yapıyorum? Bu sayede ne fazladan bir asal çarpan kullanmış oluyorum ne de eksikte, boşta bir asal çarpan bırakmış oluyorum. Bunların hepsini aldığımda iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki yani dört çarpı dokuzdan otuz altı bu iki sayının OKEK'idir ya da ekoku. Şimdi bunun özellikleri nelerdir? Burada da ne diyor? A ve B gibi iki sayının O B E B'i D ise A eşittir B çarpı D, B eşittir Q çarpı D olduğunu biliyoruz. OKEK'leri ise D çarpı Q çarpı D çarpı P çarpı Q'dur. Yani aslında D her ikisinde ortak olan çarpanlar, P ve Q ise aralarında asal olan çarpanlar. OKEK'leri D çarpı P çarpı Q'dur. Aynı şekilde on iki ve on sekizin OKEK'ini şöyle de belirtebiliriz. OKEK on iki ve on sekiz. Ne demiştik? O B E P'leri altı idi bunların. Aralarında asal olarak üç ve iki vardı. altı çarpı üç çarpı iki. A, B pozitif doğal sayıları için O B E P A B çarpı OKEK A B iki sayı için geçerlidir bu kural. İki sayının O B E P'leriyle OKEK'lerinin çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. Şimdi bunun neden olduğunu biraz daha göreceğiz. Bunun doğru olduğunu birazdan soru üzerinde yine göreceğiz. İsterseniz örneklere geçelim. on iki ve on altı sayılarının ortak bölenlerin en büyüğü, ortak katların en küçüğü kaçtır? on iki ve on altıyı kırmızıyla yazıyoruz bundan sonra. on iki ve on altı nasıl yapıyorduk? ikiye böl sekiz, altı, ikiye böl dört, üç, ikiye böl iki, üç, ikiye böl bir, üç. Şimdi üçe bölüyorum bir. Şimdi aynı anda bölenler O B E P'i verecek, tamamı OKEK'i verecek. Aynı anda bölenler kimler? iki bölmüş, iki bölmüş, başka da yok. Yani on iki ve on altının O B E P'i iki çarpı ikiden dört. Ekoku kaç?
iki üzeri dört çarpı üç. dört tane iki çarpılmış. iki üzeri dört çarpı üç yani on altı çarpı üçten kırk sekizdir ekoku. on iki ve on altının en küçük ortak katı kırk sekiz. En büyük ortak böleni dörtmüş. iki yüz kırk ile üç yüz yirminin en büyük ortak bölenini bul diyor. Aslında bunu akıldan da yapabilirsiniz. Yani seksen olduğu görünüyor gibi. Bir bakalım, belki de yanlış söyledim. seksenden başka bir şey var mı? Yok. Bakalım. Yine de bulalım, bir pratik olmuş olur. iki yüz kırk, üç yüz yirmi. Ne yapıyorum? ikiye böl yüz altmış, yüz yirmi. ikiye böl seksen, altmış. ikiye böl kırk, otuz. ikiye böl yirmi, on beş. ikiye böl on, ikiye böl beş. on beş devam ediyorum. Şimdi üçe böleceğim. Burada beş kaldı. Burada beş devam. Şimdi beşe böldüm. Her ikisi de bir oldu. En büyük ortak bölenler için kimler aynı anda bölmüş ona bakıyorum. Bu bölmüş. Bu da. Tamam, tamam. Bu yok. Başka bu var. Yani dört tane iki çarpı beş. Doğru mu yaptım? iki üzeri dört, on altı çarpı beş. on altı çarpı beş eşittir seksen. Evet, doğru bilmişim. dört ve onun en küçük ortak katı kaç? dört ve onu inceleyebilirim. Akıldan da yapabilirim. dört ve on küçük sayılardır. Ne olur? yirmi. Evet, onun iki katı, dördün beş katı yirmidir. Ha, yine de böyle çözelim. ikiye böl beş. Pardon, şurası iki olacak. iki, ikiye böl bir, beş kaldı. beşe böl bir. Ne oldu? iki kere iki, dört çarpı beşten burası yirmi, burası seksendi. seksen bölü yirmi, dört kaldı. seksen bölü yirmi dört. Evet, doğru. A, B, C'de farklı asal sayılar. Ha. M ve N'nin ekokunu alırken ne yapacağım? Şimdi bakınız. Şuraya biraz daha geniş yazıyorum. A küp çarpı B çarpı C kare bu M'ye eşit. N de A kare çarpı B küp çarpı C kare çarpı D. Ben bunları asal çarpanlarına ayırdığımda karşıma kaç tane A çıkacak? Karşıma üç tane A çıkacak. Yani A üzeri üç. Toplam kaç tane B çıkacak? üç tane B çıkacak. Öyleyse doğrudan bu ikisinin ekoku için, okey dedim fark etmez. Ekoku için kimleri alacağım? A küpü al, başka B küpü al, C kareyi al, çarpı D'yi al. EBOB'ları için kim alacağım? EBOB'ları için her ikisini aynı anda bölenleri alabilirim. Yani A kareyi alabilirim. A kareyi her ikisini aynı anda bölebilir ama A küp bölemez. Bir tane B alırım.
iki tane C alabilirim. Yani C kare. D alamam çünkü D birini böler, diğerini bölmez. Bu ikisini oranladığımda C kareler gidecek. B ile B küp sadeleşecek. B kare kalacak. A kare ile A küp sadeleşecek. A kalacak. Yani nedir? A çarpı B kare çarpı D'ye. Umarım anlamışsınızdır. X ve Y farklı asal sayılar. EBOB A B aşağıdakilerden hangisidir? Her ikisini aynı anda bölen sayılar x kare böler aynı anda ve y böler. Bunu çok rahat görebilirim. X kare var, x küp var. X küp alamam. X küp B'yi bölmez çünkü. B'de iki tane x var. Sadece x alsam bu sefer eksik bırakmış olur. X kare çarpı y'dir. Birbirinden farklı iki doğal sayının E B O B'u on dörttür. Birbirinden farklı iki doğal sayının E B O B'u on dörttür. Öyleyse bu iki sayı A ve B olsun. A eşittir on dört çarpı X, B eşittir on dört çarpı Y şeklinde yazabilirim. X ve Y aralarında asal. Buna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır? Bakalım, birbirinden farklı olacak ve toplamları en az kaç olacak? X'e sıfır versem, Y'ye bir versem, bu iki sayı sıfır ve on dört, sıfır ve on dördün en büyük ortak böleni on dörttür. on dört her ikisini de böler. Güzel. Toplamları da on dört olur. Toplamları on dört. Şu ikisini topladığımda toplamları on dört. Sıradaki soru nedir? Ne diyor? Farklı iki doğal sayının ekoku doksandır. Buna göre bu sayıların toplamı en çok kaç olabilir? Şimdi iki sayının en küçük ortak katı doksanmış. Bu sayıların en büyük olmasını istiyorum. Öyleyse sayılardan birini doksan alırım. Diğer sayı bundan farklı olduğu için bunun bir böleni olur. En büyük bölenini alırım. Kendisi dışındaki kırk beşi alırım yani. doksan artı kırk beş yüz otuz beş elde ederim. Şimdi geldik. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A bölü B iki bölü üç. E B O B A B eşit yedi ise A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi buradan A eşittir yedinin bir katı, B eşittir yedinin başka bir katı olduğunu biliyorum. Ve K ve N'nin aralarında asal olduğunu biliyorum. Yani sadeleşemeyene kadar sadeleştiklerini biliyorum. Öyleyse K iki olmalı, N ise üç olmalı. Yani yedi çarpı iki, yedi çarpı üç, buradan on dört gelir A sayısı, buradan yirmi bir gelir. Toplamları ise nedir? otuz beş olur. Bir sonraki soruya bakalım. Pozitif tam sayıları için yine benzer bir soru. X nedir? üçün üç K gibi bir sayı, Y de üç N gibi bir sayı. Tabii ki K ve N aralarında asal olacak. K iki olmalı buradan. Yani X eşittir altı, N beş olmalı. Yani Y eşittir on beş. Y eksi X'i soruyor. on beş eksi altı buradan dokuz elde ederim.
Bunu anladınız mı peki? Yani neden K iki N beş olmalı? Çünkü o sayılar aralarında asal olmalı. X ve Y de sadeleşemeyene kadar sadeleştirildiği için, yani aralarında asal iki sayı kaldığı için burada kesinlikle K iki N de beş olmak zorunda. Başka bir şey olamaz. A B C pozitif tam sayıları için A B iki B C beş olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? A ikinin bir katı, B ikinin başka bir katı, iki N diyelim. B aynı zamanda beşin bir katı, B X diyelim. C de e, beşin başka bir katı Y. Şimdi şöyle düşünüyorum öyleyse. B hem ikinin hem beşin bir katı olacak. A artı B artı C toplamı en az kaçtır diyor bana. Bu sayıları en küçük tutmak için B'nin beşin bir katı olduğunu biliyorum. Öyleyse burayı beş yaparım. Yani B en az on olur. A da en az K bir olabilir. Yani A en az iki olabilir. C de en az beş olabilir. Ee, yani Y'ye bir vermiş olduk burada. X'e de aynı şekilde iki vermiş olduk. Ne oldu? A iki, B on, C beş için toplamları en az on yedi olur bunlar. Tabi burada pozitif tam sayı olmaları önemli. Aksi halde işin içine sıfırı da dahil edebilirdim. Bazı kaynaklar e, tanımda sıfırı almıyor. Buna dikkat edin. X çarpı Y beş yüz kırk, okek X Y doksan ise ne demiştik? İki sayının çarpımı EBOB ve ekoklarının çarpımına eşittir. Yani beş yüz kırk eşittir doksan çarpı EBOB X Y. Buna A diyelim isterseniz. doksan çarpı A. Yani A buradan altı gelir. EBOB'ları altıymış. A ve B'nin en büyük ortak böleni dört. En küçük ortak katı yirmi dörttür falan filan olduğuna göre eşit on üç. B kaçtır? Hmm. A nedir? A eşittir, eşittir dört x. B eşittir dört y gibi bir ifade. Üstelik en küçük ortak katları yirmi dörtmüş. X ve Y aralarında asal olacak. Öyleyse mesela X ne olabilir? X iki, Y üç olsa bunu sağlar. Ama tabii ki bu şekilde yapmayacağım. Biraz daha düzgün bir şekilde yapalım. Şimdi ne dedim? A eşittir dört x, B eşittir dört y, X ve Y aralarında asal. Bunu şu şekilde yapacağım. Bakınız. Nasıl dört x, dört y en küçük ortak katlarını alırken yirmi dörtmüş. yirmi dört nedir? iki üzeri üç çarpı üç. Yani iki, iki, iki ve üç şeklinde açılmış. Şimdi bakalım. Bu iki her ikisini böldü. iki x, iki y. Bu iki her ikisini böldü. X, Y. Demek ki x'lerden iki bir tanesini bölecek. Aynı anda bölmeyecek. Mesela ikiyi bölsün. Burada e, x'i bölsün pardon. X'e buradan iki diyebilirim. Burada üç aynen kalacak. üçü böldüm ve bir kalacak. Yani x'e iki, y'ye üç dedim. Aralarında asal olacak. Eğer bunlardan biri iki ya da üç x'i ve y'yi aynı anda bölüyorsa, bölerse daha doğrusu, o zaman O B E B değişir. O yüzden olmaz.
O B E P iki çarpı ikiden dörtmüş. Öyleyse bu iki ve üç çarpanlarını dağıtmam gerekir. Kimseyi aynı anda bölmemeleri lazım. O zaman bulduk. X'e iki ver, Y'ye üç ver mesela. Hmm, evet. Biri sekiz, birisi on iki. Biri sekiz, birisi on iki. Kim sekiz olmalı? Bu sekiz olmalı. sekiz bölü sekiz. Burası on iki. Öyleyse B sekizmiş. Güzel. Devam ediyorum. Aralarında asal iki doğal sayının ekoku kırk sekiz ise çarpımlarıdır ekoku. Yani hangi aralarında iki asal sayının çarpımı? Nereden biliyorum? Nereden biliyorum? Aralarında asal iki doğal sayının. Şimdi bunlara A ve B diyelim mesela. O B E P A B çarpı OKEK A B eşittir bu iki sayının çarpımına. Eğer aralarında asalsa burası birdir. Demek ki OKEK'leri bu iki sayının çarpımına eşittir. OKEK'leri kırk sekizmiş. Demek ki bu iki sayının çarpımı kırk sekiz. Bu iki sayının toplamı en az kaçtır diyor. Bunu kırk sekize ayırarak da yapabiliriz. Çarpanları dağıtabiliriz ya da fikir yürütebiliriz. Bu sayıları en küçük tutacağım. altı kere sekiz veremem. on altı çarpı üç verebilirim. Aralarında asal iki sayı. Başka ne olabilir? Ee, şöyle yapabilirim. kırk sekizin bölenlerini alırım. ikiye yirmi dört, üçe on altı, dörde on iki, başka altıya sekiz, başka da yok galiba. bire kırk sekiz, onu özellikle yazmadım. Buradan üç ve on altı aralarında asal olacak zaten. Bu benim işimi görecektir. Tabii bir de bire kırk sekiz verebilirdim ama bu iki sayının, evet, bire kırk sekiz verebilirdim. Bu sefer en büyüğü olurdu. Ama burada en azını soruyor. O yüzden üç ve on altıdan dokuz eşittir bu. Ardışık iki doğal sayının ekoku yetmiş iki. Ardışık iki doğal sayının olayı aralarında asal olması. Yani O B E P'lerinin bir olması demek ki bu iki sayının çarpımı ekoklarına eşit. Yani bu sayılar sekiz ve dokuzdur. Küçük sayı kaçtır? sekiz. Devam ediyorum. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. on iki x, on altıya yirmi z. A en az kaçtır? Şimdi bakalım. on iki, on altı ve yirminin en küçük ortak katını bulmam yeterli olacak aslında. on iki, on altı, yirmi. ikiye böl altı, sekiz, on. ikiye böl üç, dört, beş. ikiye böl iki, üç ve beş aynen kalsın. Bir daha ikiye böldüm. bir. Sonra buradan üç ve beş çarpanları gelecek. Evet, nedir? iki üzeri dört çarpı, yani burası on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekiz ile beşi çarpsam ne yapacak? iki yüz kırk. Güzel.
Bakalım ve son soru. Bir bakkal bir çuval şekeri dört kilogramlık, altı kilogramlık veya dokuz kilogramlık poşetler halinde paketlediğinde hiç şeker artmıyor. Demek ki şeker miktarı dördün, altının ve dokuzun bir katıymış. Bir çuval şeker en az kaç kilogramdır? Yani bir çuval şekeri bulmak için dört, altı, dokuzun okekine bakacağım. Bakalım hemen dört, altı ve dokuz. ikiye böl, iki, üç, dokuz, ikiye böl, bir. üç ve dokuz aynen kaldı. üçe böl bir, üç, üçe böl bir. dört çarpı dokuzdan otuz altı kilogram şeker kaldı. Ee, biraz aksilikler oldu video sırasında. Umarım videoya yansımamıştır. Ee, en kısa zamanda Ebob Ekok için ayrıca bir soru çözüm videosuyla karşınızda olacağım. Normalde yapacaktım. Muhtemelen bu konu için soru çözümü erken ele alırım. Çünkü gerçekten çok fazla soru çeşidi var bu konuyla ilgili. Umarım verimli bir video olmuştur. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.